Herkese merhabalar. Triton Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Akın ben. Bu 6. videom olacak. Önceki videom bu hobiyle uğraşarak para kazanır mısınız, kazanmaz mısınız? Bununla alakalıydı. O video birazcık uzun olduğunu düşündüğüm için şu anda biraz daha kısa bir video çekeceğim. Bugünkü konum başlıktan da gördüğünüz üzere lepistes balığı nasıl bakılır? Lepistes balığı nedir? Nasıl doğurur? Hangi yemlerle beslenir? Ne kadar sürede yavruluğa almalıyız bir anaç balığı? Yavruluğa almalı mıyız? Yoksa doğal ortamda mı bırakmalıyız? Ya da bunun üzerine olacak kısacası. Şimdi öncelikle şöyle başlamak gerekirse lepistes balığının bakımı genel olarak kolaydır. Başlangıç ve orta seviye olarak düşünülür lepistes balığının zorluk derecesi diyeyim açıkçası. Bunun yanında lepistes beslediğiniz zaman yanına genelde molly, kılıç kuyruk gibi balıkları da verir pet shoplar. Ki bu çok yanlıştır. Lepistes balığı aslına baktığınız zaman tek tür beslenmesi gereken balık, yani tek türden ziyade canlı doğuran türleri açısından tek beslenmesi gereken bir balıktır eğer bunu üretmeyi düşünüyorsanız. Çünkü kılıç kuyruk, molly gibi veya plati gibi balıklar lepisteslerden ebat olarak daha büyük olduğundan ötürü hem anaç lepisteslerinize bir zorluk çıkarırlar. Mesela yem yeme gibi, yani yemleri ilk önce onlar yerler. Bu sebepten sizin lepisteslerinize yem kalmaz. Bunun yanında olabildiğince lepistes yavrularını yerler. Kılıç kuyruk ve molly balıkları. Bundan ötürü ben lepisteslerin genel olarak canlı doğuran türleri içerisinde akvaryumda tek olarak bakılması gerektiğini düşünen birisiyim. Şimdi nelerle beslenir? Lepistes balıkları %70 oranında proteinle beslenmesi gereken balıklardır. Haftada minimum 3 gün veya 4 gün minimum olarak bu balıklara artemia takviyesi yapmalısınız. Şu anda sizin gördüğünüz benim yavru tankım. Burada L144 mavi göz tül vatozlarım da var. Yavruları da var, anaçları da var. Ama lepistes olarak sadece yavrular ve genç damızlıklar gibi düşünebilirsiniz. Anaçlarım başka bir tankta. Önceden, daha doğrusu yani bundan 1-2 ay öncesine kadar bazen yavruluğa alıyordum anaç balığımı. Bazen rafya koyuyordum. O şekilde doğum yapmasını sağlıyordum ve şunu gördüm. Bunu 10 senelik bir tecrübeye dayanarak söylüyorum. Yavruluğa aldığınız anaç balıkta ölü doğum olasılığı çok daha yüksek. Bu bir gerçek. Çünkü balık strese giriyor. Yavruluğu büyük tutarsınız. Böyle ben görüyorum Facebook'ta kendin yap sistemler olarak böyle insanlar şeyler yapıyorlar. Büyük plastik yavruluklar yapıyorlar. Yani 10 litreye kadar plexiden yapıyorlar bunları. Onları kullanırsanız eğer balığınız daha az strese girer. Ama balığınızı siz anaç bir balığı küçücük bir yavruluğa koyuyorsunuz. Alt tarafta da ızgarası var. Bu balık ne yüzebiliyor ne de az önce gördüğü ortamla arasında sadece bir cam var. Bundan dolayı balık ufak ortamda strese girer. Ve doğum da yaklaştıysa eğer doğurur ama ölü doğumlar gerçekleşir. Veya biraz erken doğurur. Yavrular yüzemez. Bundan ötürü aşağıdaki ızgaraya da düşemez belki de ve bunun sonucunda anne balık yine yavruyu yer. Bunun en sağlıklı yöntemi ya çok büyük bir yavruluğunuz olması gerekiyor. Mesela şu an sağ tarafta gördüğünüz yavruluk orta boy bir yavruluk aslına baktığınız zaman, ama pet shoplarda bu büyük boy diye satılıyor. Bu aslında küçük bir yavruluk. Hatta elimle gösterebilirsem videonun ilerleyen zamanlarında da göstereyim. Yani bu bir avuç kadar, hepinizin bildiği. Şimdi kameradan belki büyüklüğü hesaplanmaz diye düşünüyorum da böyle avuç kadar bir yavruluk bu. Ben bu yavruluğu çok kullandım. Ama ben bu yavrulukları daha çok yavruları tutmak için kullanıyorum. Anaç balıklarımsa şu an kamerayı birazcık aşağı doğru eğersem eğer. Şurada da benim ayrı bir tankım var. Oranın da ışığını yakayım. Ya buranın ışığı çok özen göstermediğim için yerde bir ışık kullanıyorum. Burada gördüğünüz benim full platinum çiftlerim var. İki çift. Bütün yavrularımı da onlardan aldım şu ana kadar. Şurada gördüğünüz, daha bir de gidenleri de sayarsak eğer, yani yüzlerce yavru aldım diyebilirim. Peki bu yavruları en sağlıklı ben nasıl aldım? Asıl buna ben değineceğim. Bu yavruları ben en sağlıklı şekilde şöyle aldım kısacası. Anaç balığı incelemeye başlıyorum. Bakıyorum karnı artık iyice şişmiş. Karnı iyice kararmış ve bu kararmanın sebebi aslında yavruların geleceğini yavruların gözleridir genel olarak ve bu da albino balıklarda, albino türlerde biraz daha zor anlaşılır bu sebeple. Yani albino bir tür bakıyorsanız bu full red olur, full albino platinum olur veya diğer albino türler olur, gold lepistes olur. Onun dışında neler var? Red fil kulaklar olur. Bunlarda siz balığın ne zaman yavrulayacağını çok fazla kestiremezsiniz. Ben bunun hesabını nasıl yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Ben ilk başta balığı alıyorum ve normal bir akışına bırakıyorum. İçine rafya sistemi kuruyorum akvaryumun. Rafya sistemini kurduktan sonra beklemeye başlıyorum. Karnı istediği kadar şişsin. Ben o balığı yavruluğa almıyorum.
Onun sonrasında şu sistemi takip ediyorum. Ben bakıyorum yavruladı. Bir gün bakıyorum yavrulamış. O günden itibaren ikinci yavrulamaya kadar balığı yine takip alıyorum. O günün not alın. Yani o gün atıyorum ayın 15'i. Ayın 15'inde bu balık yavruladı. Bir sonraki yavrulaması ne zaman olacak? Takip alın. Bir sonraki yavrulaması ne zaman oldu? Bir ay sonra mı oldu? O zaman demek ki sizin balığınız rutin olarak bir ay, tabii bu kesin olarak olmaz. Ama demek ki 30-35 gün içerisinde bir yavru veren bir anacınız var demektir bu. Bunun sonrasında şöyle bir sistem yapıyorum. Bakıyorum balığın karnı yine şişmeye başladı. 30. gün oldu mesela. Hala bir doğum yok. Biraz daha bekliyorum. 31. gün oldu. Bakıyorum balık birazcık sakinleşmiş. Kıyıda köşede durmaya başlamış. Bu zaman ben bu yavru balığı alıp yavruluğa koyuyorum. Ama öyle bir gün ayarlıyorsunuz ki bir süre sonra bu tecrübeyle oluyor. Bu balığı doğuracağını anlıyorsunuz, koyuyorsunuz. 6 saat sonra yavrulamaya başlıyor. Bu birazcık tecrübeyle alakalı ve balığı sizin ne kadar tanıdığınızla alakalı. Bu sebeple şunu söylemek istiyorum. İlk defa aldığınız balığı asla yavruluğa koymayın. Bırakın rafyada doğum yapsın. Doğum yaptığı tarihi not alın. Bu şekilde daha verimli yavrular alacağınızı düşünüyorum. Şu an gördüğünüz 2 batım yavru. Burada 200 tane yavru var şu anda. 2 batım yavru. 2 tane dişinden 100-100 olmak üzere 200 batım yavru, 200 tane yavru aldım ben. 2 batımda. Şimdi bu yavruları aldık yavruluğa. Balığımız yavruladı. Balığımız tabii başka bir tankta duruyor. Sonrasında ben yavruları ya üst tanka alıyorum ya da birazcık büyüdükten sonra yavruluktan çıkarıp üst tanka alıyorum. Şu an gördüğünüz tanka. Onu nasıl yapıyorum? Balıklarımı, yeni doğan yavrularımı ben günde 2 defa artemia ile besliyorum. Başka hiçbir şeyle beslemiyorum. Günde 2 defa artemia veriyorum. Bu ne kadar sürüyor? Yaklaşık olarak balık 1 aylık olana kadar yavrulukta günde 2 defa artemia olacak şekilde. Bu arada artemia'yı dibe düşecek kadar çok fazla dökmeyin. Bu sefer akvaryumun suyunu zehirlersiniz. Bunun ayarını da kendiniz yaparsınız bir süre sonra. Çünkü balık sayısına göre de değişiyor vereceğiniz artemia sayısı doğal olarak. Bundan dolayı size şöyle şöyle yapın, şöyle bir oran veremiyorum açıkçası. Ha şu tüyoyu verebilirim. Eğer kurutulmuş artemia kullanıyorsanız, şu Rotfish'in, onlardan kullanıyorsanız suya karıştırmadan direkt olarak üstüne serpebilirsiniz yavruluklarını. Çünkü yavrular zaten bunu geç fark edecektir. Zaten suda dehidre olacaktır bu artemiyalar. Bunu söyleyebilirim. Bir aylık olduktan sonra yavrularım, ben bunları akvaryuma salıyorum. Ama işte burada şu fark ortaya çıkıyor. Ben bunları anaç akvaryumuma bırakmıyorum. Çünkü bir aylık bir yavru da olsa o yavruyu anaçlar dürter.
Ve ölümüne sebep olurlar. 100 tane yavru salarsınız içeriye ama 2-3 gün sonra bir bakarsınız 25 tanesi 30 tanesi yok ortada. Bulamazsınız da. Bundan ötürü ben bir ay sonunda ya büyük bir boş akvaryuma daha doğrusu salıyorum bu balıkları. Onun sonrasında ise haftada 5 gün Artemia'ya düşüyorum. Artemia'mı 7 günden 5 güne düşürüyorum ve 2 günde bitkisel yemle destekliyorum. Bunları genelde pul yemlerle alıyorum ama kötü, yani markasız pul yem kullanmıyorum. Genelde Sera'nınkileri kullanıyorum. Onu da göstereyim. Kullandığım, hop kamerayı deviriyordum. Kullandığım pul yemi de göstereyim. Artemia'yı da göstereyim. Şimdi Artemia'lar genelde şunlarda satılır. Şöyle kaplarda satılır. Işığı yakayım isterseniz. Bu daha rahat olur. Artemia'lar genelde şöyle satılır. Bunların fiyatları 18-19 lira olması lazım. Ben bunu internetten aldım. Direkt böyle 100 gram şeklinde satılıyor. Çok daha ucuza denk geliyor. Bilginize. Yani bir tane bundan alıp sonrasında bunun içerisinden doldurup doldurup kullanabilirsiniz. Haftada 5 gün onu kullanıyorum dediğim gibi. Geri kalan 2 günde ise şöyle pul yemler var. Bunu da nasıl şey yapabiliriz? Şöyle bassak. Hah. Bunlardan kullanıyorum. Sera'nın olması lazım bunlar. Pet shop'lar genelde bunları böyle poşetliyorlar. Güzel oluyor. O şekilde kullanabilirsiniz. Yaklaşık olarak balıklar 2 aylık olduktan sonra yanına anaç atsanız da anaçların yiyemeyeceği seviyelere gelirler. İsterseniz buradan ben göstereyim bazı balıklarımı. Şu an burada gördüğünüz balıkların bu arada %90'ı 1,5 aylık civarındalar. Şurada gördüğünüz dişi var mesela. Bu yaklaşık olarak 2 aylık olması gerekiyor buradaki dişimin. Dişileri erkekleri bazıları ayırıyorlar. Ayrı ayrı büyütüyorlar. Ben bunun çok taraftarı değilim açıkçası. Çünkü zaten damızlık olduktan sonra asıl yavru vermeye başlayan balıkları siz önceden alıştırmazsanız yavru vermesine, bu birazcık işin ticaretine kaçıyor. Çünkü siz balığı, ben biliyorum kimler yapıyor onları. Yani pet shoplar genelde ve üretimhaneler bu yönde çalışıyorlar. Erkeklerle dişileri ayırıyorlar. Böylece erkek dişiler daha hızlı büyüyorlar. Ama tecrübesiz dişi bu sefer ölü doğum yapıyor açıkçası. Uzun bir sürede verim alamıyorsunuz. Ve balıklar bir anda dişi ve erkek bir araya gelince dişiler telef olabiliyor. Bundan ötürü ben böyle beraber besliyorum. Tabii farklı görüşler olabilir. Onlar da haklıdır. Bu şekilde besliyorum. Yaklaşık 2,5 ay, 2-3 ay boyunca da bu boyutlara geliyorlar. Yani bu videoda genelde size lepistes balığının Yavrulamasıyla alakalı bir bilgilendirme vermek istedim. Başka bir sorunuz olursa sorarsanız çok sevinirim. Nasıl beslenir? Başka evde nasıl yemler yapabiliriz? Lahanadır, ıspanaktır, yumurta sarısıdır vesaire. Bunlarla alakalı sorularınız olursa da bunların üzerine de video çekmek isterim. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı hobiler.